Ve iz hani kâle demişti İbrahimu İbrahim, Rabbi Rabbim erini bana göster. Ra'a fiilimiz, ra'a, era if'al babına giriyor ve if'al babının emri sadece başa gelen elif üstünde harekelenir. Erini bana göster. Keyfe nasıl tuhyi diriltirsin el mevta ölüleri. Ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster dedi İbrahim. Yine bu da ölülerin diriltilmesiyle ilgili örneklere devam ediliyor bu ayetlerde de. Gale. Allahu Teala şöyle buyurdu. Dedi ki gale, evelem tu'min, inanmıyor musun? İnanmadın mı? Gale. Dedi ki bela, kesinlikle inanıyorum. Velakin fakat li yetmeinne tatmin olması için kalbi, kalbimin mutmain olması için istiyorum anlamında. Gale. Dedi ki Allahu Teala diyor. Fehuz öyleyse al. Erba'aten dört minet tayri kuş. Fesur hünne onları alıştır. Evet, buradaki sur savera kökünden geliyor. Bir de sayera var. Sara olmak manasında. Savvara ise tasvir etmek anlamında. Burada alıştırmak manasına geliyor. Onları alıştır. İleyke sana alıştır. Sümme sonra ic'al kıl ala kulli cebelin her bir dağın üzerine minhünne onlardan cüz'en bir cüz'ünü, bir kısmını, bir parçasını kıl yani koy anlamında. Sümme sonra ud'uhunne onları çağır. Ye'tiyenneke sana gelir. Sa'yen koşarak. Koşarak sana onların geleceğini görürsün. Ve'lem bil enne ki ve'lem enne bil ki Allah azizun azizdir, güçlüdür, hakimün her işi bir hikmetle yapandır. Meselü ellezine o kimselerin örneği, misali. Başka bir konuya geçiyoruz burada. Hangi kimselerin misali? Yunfikune ellezine yunfikune infak eden, harcayan kimselerin misali. Emvalehum neyi? Mallarını, emval, malın çoğulu. Mallarını harcayan kimselerin misali. Nerede harcayan? Fi sebilillah. Allah yolunda harcayan kimselerin misali.
Nedir bu? Kemefeli misali gibidir. Habbetin bir habbe, bir tane misali gibidir. Nasıl bir tane bu? Embetet nebattan geliyor bu da. Embete bitirdi. Bitiren bir tane. Seb'a yedi, senabil sümbül, başak, başaklar anlamında sümbülün çoğulu senabil, yedi başak veren bir tek denenin misali gibidir. Fi kulli sümbületin her bir başağında mi'etu 100 habbetin dene vardır. 100 tane vardır. Vallahu Allah yudaifu katlar artırır limen yeşâ'u dilediği kimse için. Dilediği kimseye böyle kat kat verir. Yani 7 başak her birinde 100, 1'e 700. Vallahu Allah vasi'un kapsayan, kuşatan, alimun bilendir. Her şeyi bilendir. Ellezîne yunfikûne envâlehum fî sebîlillâh. Mallarını Allah yolunda infak eden kimseler. Thümme sonra la yutbi'ûne tabi kılmayan kimseler. Ma enfekû infak ettikleri şeye mennen başa kalkma ve la eden veya eziyeti tabi kılmayan. Yani Allah yolunda mallarını harcadıktan sonra bunu verdikleri kimsenin başına kalkmayan ve onlara bu vesileyle eziyet etmeyen, eden lehum. Evet, eziyet etmeyen kimseler için lehum, onlar için vardır ecruhum. Ecirleri inde rabbihim, Rableri katında. Ama başa kalkarlarsa verdiklerini ve bunu bir eziyete dönüştürürlerse tabii ki hiçbir alacakları kalmamış oluyor. Allah-u Teala'nın o 1'e 700 vereceği günde mahrum kalıyorlar. Ve la havfun, korku yoktur aleyhim onlara. Yani bu şekilde mennen ve vela eden olmadığı sürece onlara korku yoktur ve Rableri katında onların ecirleri vardır. Ve la hum yahzenun, onlar hüzünlenecek de değillerdir.
Kavlun marufun, güzel bir söz, maruf bir söz, iyi bir söz ve mağfiretün, ve bir mağfiret, bağış, hayrun, daha hayırlıdır, min sadakatin, bir sadakadan daha hayırlıdır. Tetbe'uha, onu takip eden, eden bir eziyet, bir sıkıntı. Yani sadakayı verdiniz ama ondan sonra verdiğiniz kişiyi aşağıladınız. Ona eziyettir bu. Böylesine bir eziyetle verdiğiniz bir sadaka yerine güzel bir söz, bir bağışlama, mağfiret daha hayırlıdır. Vallahu Allah ganiyyun, zengindir, halimun, çok şefkatlidir. Çok yumuşak davranandır. Hilim, evet, halimin kökü hilimden geliyor. İnkar edenlere, kendi yolunda gitmeyenlere azabını anında vermeyen, onlara karşı çok anlayışlı olan, onlara bile anlayışlı olan, onları bile belli bir süre erteleyen anlamında. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. La tubtilu sadakatikum, sadakalarınızı iptal etmeyin, batıl kılmayın, boşa çıkarmayın anlamında. Bil menni vel eza, başa kalkmayla ve eziyetle verdiğiniz sadakaları boşa gidermeyin. Çok önemli bir konu olduğu için tekrar tekrar menni vel eza karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Kellezî, o kimseler gibi ki yunfiku mâlehu, malını infak eder, harcar. Ri'a ennas, sadece insanlara gösteriş için, yani Allah rızası için değil de insanlara gösteriş için malını harcayan kimse gibi diyor. Ve la yu'minu, inanmaz billahi Allah'a vel yevmil ahiri ve ahiret gününe. Fe meseluhu, onun örneği kemeseli, şu misale benzer, şu örneğe benzer. Nedir o? Safvanin. Safvan demek düz, büyük, iri kaya anlamında. Böyle bir kaya, taşlıklarda bulunan, dağlarda, tepelerde bulunan. Aleyhi, onun üzerinde turabun, toprak, üstünde biraz toprak bulunan bir kayaya benzer. Fe esabehu, ona isabet eder. Vabilün, vabil demek bol iri taneli bol yağmur demek. Ona iri taneli böyle yağmur isabet ediyor. Fe terakehu, onu bırakıyor. O safvanı bırakıyor. Yani o taşı nasıl? Salda, dümdüz, bomboş. Üstünde Hiçbir şey kalmamış halde bırakıyor. Yani üstündeki o azıcık toprağı da ne yapıyor? Gideriyor. La yakdirune ala şeyin, hiçbir şeye güç yetiremezler. Mimma kesebu, kazandıklarından, kesbettiklerinden hiçbir şeye sahip olamazlar. Yani bir miktar o toprak üzerindeki kayanın üstündeki toprak verdikleri hayır aslında ama ona isabet eden yağmurla birlikte yaptıkları men ve eza ile birlikte, başa kalkma ve eza ile birlikte ne yapıyor? Allah-u Teala o toprağı o kayanın üzerinden çekip alıyor ve kaya ortada bomboş kalıyor. Onların da eli boş kalıyor. Vallahu Allah la yehdi, yol göstermez. El kavmel kafirin, kafir kavme, inkar eden bir topluma da yol göstermez.